San Marino'nun hikayesi Avrupa'daki en eski bağımsız devletlerden birinin doğuşuna tanıklık eden eşsiz bir tarihi yolculuktur. Efsaneye göre San Marino'nun temelleri 301 yılında atılmıştır. Bu küçük ama güçlü devletin kurucusu Dalmaçyalı bir taş ustası olan Marinus'tur. Hristiyan olduğu için Roma İmparatorluğu tarafından zulme uğrayan Marinus, özgürlüğünü arayarak İtalya'nın kuzeyine kaçtı ve günümüz San Marino'sunun bulunduğu Monte Titano Dağı'na sığındı. Burada kendisi gibi baskıdan kaçan insanlarla birlikte bir topluluk kurarak bağımsız bir yaşam sürmeye başladı. Marinus ölümünden önce topluluğa bir mesaj bıraktı. "Sizi özgür bırakıyorum." İşte bu sözler San Marino'nun temelini oluşturan özgürlük ve bağımsızlık ruhunun başlangıcı oldu. Zamanla bu küçük topluluk kendi yönetim yapısını geliştirdi. Orta Çağ boyunca çevredeki feodal lordlar ve büyük devletler San Marino'yu kontrol altına almaya çalıştı. Ancak Monte Titano'nun dik yamaçları ve halkının özgürlük tutkusu sayesinde devlet varlığını korumayı başardı. 1200'lü yıllarda San Marino bir cumhuriyet olarak yönetilmeye başladı. Halkın seçtiği iki kaptan naip, Capitani Regenti, ülkenin yönetimini üstlendi ve bu gelenek günümüze kadar devam etti. San Marino tarih boyunca birçok savaş ve siyasi çalkantıya rağmen bağımsızlığını korumayı başardı. 14 ve 15. yüzyıllarda Malatesta ailesi ve Papalık Devleti gibi güçlü komşular San Marino'yu ele geçirmek istedi. Ancak halk direnerek bağımsızlığını sürdürdü. 1600 yılında San Marino'nun anayasa metni kaleme alındı ve bu modern anlamda dünyadaki en eski anayasal belgelerden biri olarak tarihe geçti. Bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'daki ilerleyişini sürdürüyordu. 1480'de Osmanlıların İtalya'nın Otranto şehrini ele geçirmesi San Marino gibi küçük bağımsız devletlerde büyük bir endişe yarattı. Osmanlı ordusunun İtalya topraklarına çıkması San Marino için potansiyel bir tehdit oluşturuyordu. Ancak Osmanlıların Otranto'yu ele geçirmesi uzun sürmedi ve 1481'de 2. Mehmet'in ölümüyle Osmanlı ordusu geri çekildi. Böylece San Marino doğrudan Osmanlı tehdidiyle karşı karşıya kalmaktan kurtuldu. 16 ve 17. yüzyıllarda Osmanlı İmparatorluğu Akdeniz'deki varlığını güçlendirirken San Marino tarafsızlık politikası izlemeye devam etti. Osmanlılar Venedik, Papalık Devleti ve İspanya gibi daha büyük Akdeniz güçleriyle mücadele ederken San Marino küçük ve tarafsız yapısı sayesinde Osmanlılarla herhangi bir çatışmaya girmedi. Napolyon Bonaparte 1797'de İtalya'daki fetihleri sırasında San Marino'yu da ziyaret etti. Küçük ülkenin özgürlükçü ruhundan etkilenen Napolyon, San Marino'nun bağımsızlığını koruyacağını ve hatta topraklarını genişletebileceğini söyledi. Ancak San Marino mütevazı bir şekilde bu teklifi reddetti ve mevcut sınırlarını korudu. 19. yüzyılda İtalya'nın birleşme süreci sırasında San Marino devrimcileri ve kaçakları barındırarak Giuseppe Garibaldi gibi liderlere destek verdi.
Bu tutumu sayesinde Birleşik İtalya'nın ilk hükümeti San Marino'nun bağımsızlığını tanımış ve korumuştur. Aynı dönemde Osmanlılarla da diplomatik bir temas gerçekleşti. 1861 yılında Osmanlı Sultanı Abdülaziz San Marino'ya dostane bir mesaj ve bir nişan göndermiştir. Bu Osmanlıların küçük Avrupa devletleriyle diplomatik ilişkiler kurma çabalarının bir parçası olarak değerlendirilebilir. San Marino bu jesti dostane bir karşılık olarak kabul etmiş ve Osmanlılarla ilişkilerini sürdürmüştür. San Marino İki Dünya Savaşı sırasında tarafsız kalmayı başardı. İkinci Dünya Savaşı'nda küçük nüfusuna rağmen yaklaşık 100 bin mülteciyi barındırarak büyük bir insani dayanışma örneği gösterdi. 20. yüzyıl boyunca San Marino modernleşme sürecini başarıyla sürdürerek demokratik yapısını güçlendirdi ve uluslararası alanda tanınan bir devlet haline geldi. Bugün San Marino sadece 60 bin kilometrekare yüz ölçümüyle dünyanın en küçük ülkelerinden biri olmasına rağmen 1700 yıllık tarihiyle Avrupa'nın en eski ve en istikrarlı cumhuriyetlerinden biri olarak varlığını sürdürüyor. Bu küçük ama bağımsız ülke geçmişten günümüze özgürlüğün, tarafsızlığın ve direncin sembolü olmaya devam ediyor. San Marino hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İçeriklerin devamı için kanala abone olun.